TEZİŞ Pratik Bilgiler kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Böyle kuyruklu yıldız şeklinde kitap ayracı tasarladım ben ve sizlerle hemen anlatımını paylaşacağım. Şöyle burası da yaylı gibi, isterseniz uzatabilirsiniz, isterseniz kısa tutabilirsiniz bu şekilde. Bakın çok da güzel, keyifli oldu. Hemen anlatımını paylaşayım. Evet arkadaşlar, ipimizi elimize alıyoruz. Yıldız örmesini bir önceki videolarda göstermiştim ama tekrar paylaşayım sizlerle. Sihirli halkamızı oluşturuyoruz. 2 zincir çekiyoruz ve 15 tane ikili trabzan yapıyoruz içine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane yaptım. Biraz bir ipimi sıktıralım. Evet. 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Sıramız tamamlandı. Başlangıçla ilmek kaydırmayla sıramızı sabitliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincir çekiyorum. Hemen dönüyorum. İlk zincirimin içine bir sık iğne yapıyorum. İkinci zincirimde tığımın üzerine alıyorum. Direkt çıkartıyorum. Üçüncüsünde tekrar tığımın üzerine aldım. İki kere de çıkarttım. Tekrar tığımın üzerine aldım. İki kere de çıkarttım. Tekrar tığımın üzerine aldım. Bu sefer iki alım yapacağım. 1, 2 ve 3 kere de çıkarttım. Evet, bir daha iki alım yaptım. 1, 2 ve 3. Şimdi 3 kere alacağım. 1, 2, 3 kere aldım. 1, 2, 3 ve 4. Sıramı kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynı işlemi 5 tane yıldız üçgenimiz oluşacak şekilde tekrarlayalım.
Arkadaşlar yıldızımızı bitirdik. Şimdi burada ben şu uzunluğu, bakın kitap uzunluğunda böyle esnetebiliyorsunuz da. Bu uzunluğu elde edebilmek için 100 zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar. Tığımızın üzerine alıyoruz. Hemen geri dönerek ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonraki zincirimize iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir sonrakine bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine iki tane. Bir tek, bir çift şeklinde gidecek. 2 tek, 2 tek, 2 tek. Evet, gördüğünüz gibi uç kısmı zaten kıvrılmaya başladı. Bu şekilde zincirimiz bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz.
Evet. Yıldız, kuyruklu yıldız kitap ayracımızı da sizlerle birlikte tamamlamış olduk. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizler de tercih edersiniz. Bunun gibi ortasına boncuk da dikebilirsiniz. Keyfinize kalmış, arzu ederseniz. Kanalıma yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi sakın ihmal etmeyin. Hoşça kalın.